Aşırı bir şekilde tahribat var. Mesela YouTube'da var, Instagram'da var, TikTok'ta var, dışarıda var, içeride var, her yerde var. Açmayacaksın, izlemeyeceksin. Yolda gidince bakmayacaksın. Gözler fıldır fıldır olmayacak. Eline bir telefon geçtiğinde tek başına kaldığında geçmişi sil olmayacak. Selamünaleyküm tekrar kardeşlerim. Hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz takva. Kardeşler, dersin ana başlığı takva. Takva neydi? Günahlardan kaçınmak, içtinab etmek. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugünlerde Kur'an Hakim'in nazarında imandan sonra, Kur'an Hakim Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamı imandan sonra en ziyade esas tutulan takva ve amel-i salih esaslarını üstad düşündüm diyor. Demek ilk başta iman meselesi. İman olmadan ebedi hayatımız gidiyor. Asıl amacımız, yaratılışımız bu. Gerisi hep teferruat. İkinci mesele, Kur'an'ın ikinci meselesi, birçok meselesi var. En önemli meselelerden biri takva ve ameli salih. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresinin başında. Muttakiler için, değil mi bu kitap? Apaçık bir kitap. Onlar faydalansın, işte ders alsınlar diye. Muttakiler kim? Yani takva sahipleri. Takva ne demek? Takva Allah'tan korkmak, haramlardan kaçmak, içtinab etmek, çekinmek demek yani takva. Yani takvanın çok yönü var ama en büyük mesele aslında takva daha çok Allah'a bağlanmak, daha çok Allah'la rabıtayı sağlamak. En büyük takva odur. Bir de takvanın aslında bana göre diğer bir yan ismi ihlas. Çünkü bizde herkes biliyor bir hali ihlas var, bir de hakiki ihlas var. Şimdi hali ihlas, insan birileri yanında varken işte her şeyi konuşur, böyle hakikat konuşabilir, her şeyi söyleyebilir. Ama eğer o adamda hali ihlas varsa tek başına kaldığı zaman haramlarla, günahlarla değil mi? Alakasını kesmez. Ama bir insanda hakiki ihlas olursa, yani sırf Cenab-ı Hak için, sırf Allah rızası için yani onu yaşarsa tek başına kaldığı zaman da sanki birileri yanında varmış gibi hareket eder. Biz ona ne diyoruz? Hakiki ihlas diyoruz. Mesela şimdi adam dışarıda yürüyor gidiyor Enes. Yanında birileri var. Adamın gözleri fıldır fıldır değil. Niye? Çünkü yanında birisi var. Onu uyaracak ya da onu kötü görecek mesela. Her, herkes ben dahi nefsimize alalım. Ama yanımızda birileri yokken, biz evdeyken, tek başımızayken değil mi? Telefon biliyorsunuz yani artık her saniye harama girme gibi bir ihtimalimiz var. Ondan sonra yolda yürürken, giderken bir yerlere değil mi kardeşim? Her dakika acaba gözlerimiz fıldır fıldır mı? Çünkü bu asırda büyük bir fitne değil mi kardeşler? Dışarı çünkü müthiş bir şekilde harama girmeye meyilli bir durumda. Bizim takvaya muvaffak olmamız, amel-i salihe muvaffak olmamız lazım. Üstad diyor ki ben bunu düşündüm. Ve takva menhiyattan ve günahlardan içtinab etmek. Menhiyat yasaklar, faiz, zina, hırsızlık, yalan ve diğer büyük kebair, büyük günahlar. Ve günahlardan içtinab etmek, onlardan kaçmak ve amel-i salih ne demek? Salih amel. Yani işte namazlar, hayırlı işler değil mi? Sadakadır, zekattır vesaire. Ve ameli salih emir dairesinde hareket ve hayrat kazanmaktır. Kur'an'ın en büyük esaslarından biri bu. Takva, menhiyattan kaçmak, ameli salihe muvaffak olmak ve emir dairesinde, Allah'ın emrettiği dairede yaşamak. Allah'ın en büyük emirlerinden biri ne Fatih? Namaz ve oruç ve Verdim zekatı. Bak zekat bunlar Cenab-ı Hakk'ın emirleri. Yani emir dairesinde hareket etmek. Şimdi sen buraya geldin, ilk defa mı geldin? Şimdi sen kafana göre diğer odaya gidebilir misin? Ya da mutfağa gidip işte su doldurup çay doldurup dolabı açabilir misin? Niye? Yani yarın gelseydi öyle mi yapacaksın? Ya öyle olmaz ki kardeşim yani. Geldi hemen iki günde. Yani mesela insan bir yerde misafirse değil mi? O misafir ne yapar? Misafir sahibinin dediği gibi hareket eder. Doğru mu kardeşim? Bak sana oraya otur dedik. Geldin oturdun. Maşallah. Şimdi demek ki biz de bu kainatta neyiz? Biz de misafiriz. Çünkü bu misafirhanenin bir sahibi var. Misafirhane sahibinin emir ve isteklerine, yasaklarına göre hareket etmek en doğru şey. Doğru mu? Bak sen gelip burada oturdun. O da benim gücüm belki seni oradan kaldırmaya bile yetmez. Ama bu kainatın sahibi her gün güneşi doğuran batıran benim emrim dairesinde yaşa diyor. Ve o emir dairesi de işte yani Kur'an da bize göstermiş. Efendimiz de hayatıyla bize öğretiyor. Ve takva en çok görünen kimde? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de. Çünkü onun ahlakı çok muhteşem bir ahlak. Usvetül hasene değil mi? Hatta Hazreti Ayşe'ye soruyorlar, diyorlar ya Ayşe işte Efendimizin ahlakı nasıldı? O diyor ki siz hiç Kur'an okumaz mısınız? Onun ahlakı Kur'an ahlakıydı. Efendimizin ahlakı işte bak tam takvaya sahip. Efendimiz davasında o kadar ciddiymiş ki bir mesele anlatırken yani çok ciddi anlatıyormuş yani. Hem bir mesele dinlerken tam ciddi dinliyormuş. Dinde lakaytlık yok. Hiç. Sıfır yani. Efendimiz de İslami bir mesele olduğu zaman Efendimiz çok ciddi davranıyormuş yani. O kadar müthiş ciddi davranıyormuş ki yani karşıdaki insanlar bile meselenin ciddiyetini fark ediyorlar yani. Evet, her zaman defişer celbi nefa racih olmakla beraber. Bu bir tabirdir. Ne demek bu? Mesela ilk başta bir yerde sıkıntı varsa o sıkıntı çözülür. Ondan sonra başka bir hareket yapılır. Mesela bizim geçen başımıza geldi. Burada bir gider problemi vardı. Biz gider problemini çözmeden sürekli kapının önüne parfüm sıkarsak Fatih bir çözüm olur mu? İlk başta o sıkıntıyı çözmek lazım. Yani sen ne kadar ben iyilik yapıyorum, ben işte böyle yapıyorum, namaz kılıyorum dersen çözüm o değil. Çözüm nedir? İlk başta senin kendi hayatındaki, iç dünyandaki problemleri çözme. Hatta mesela Kur'an'da namazı dosdoğru kılın. Namaz sizi günahlardan alıkoyar. Doğru mu? Ama gelin görün ki namaz normalde çoğumuzu günahlardan alıkoymuyor. Bunun en büyük sebebi nedir? Hatta sormuyorlar mı? La bu namaz kılıyor, her pisliği de yapıyor. Doğru mu? Onun en büyük sebebi nedir? Demek ki senin kıldığın namaz namaz değil. Sen hakiki olarak namaz kılsaydın namaz seni ne yapardı? Günahlardan uzak tutardı, alıkoyardı. O zaman ne yapacağız? Bir kere biz imanımızı kuvvetlendirmemiz lazım. Kavileştirmemiz lazım. Yoksa adam namaz kılıyor, bir namazı üç dakikada iki dakikada kılan var. Yani düşün yani bu kadar ki o namazı namazlıktan çıkar. Zaten seni günahlardan da alıkoymaz. Evet. İlk başta o sızıntıyı çözüp ondan sonra parfüm sıkıp yıkamak çözümdü değil mi? Aynen bunun gibi. Ve değil ki her zaman defir şer, celbi nefer raci olmakla beraber bu tahribat ve sefaat ve cazibedar hevesat zamanında. Abi burayı biz çok önemli bu nokta, burayı iyi anlamamız lazım. Şimdi bu asırda Üstad diyor ki bu tahribat ve sefaat ve cazibedar hevesat zamanında. Abi İslam'a öyle bir taarruz var ki, öyle bir taarruz var. Yani mesela bugün TikTok gibi mecralardan tutun da, çünkü TikTok niye diyorum bakın.
En basit televizyonlar, oynayan bütün oyuncuların yüzde doksan dokuzu aklınıza getirmeyin. Bir tanesi erkek, yüzde doksan dokuzu kadın, hepsi çırılçıplak. Yani kadınların etlerinden yapımcılar para kazanıyor. Bunu niye anlatıyorum? Adam sigorta reklamı yapmış, sigorta reklamında kadın oynatıyor. Ya sigorta reklamıyla kadının ne ilgisi var? Mesele o değil. Mesele tahribat yapmak. Senin, benim, ailemizin, çocuklarımızın ahlakını bozmak. Asıl mesele o. En büyük tahribat bu zamanda kadınla yapılıyor. Kadınları kullanıyorlar. Kullanıyorlar, tahribat yapıyorlar. İslam'a tahribat yapıyorlar. Mesela adam çıkmış, biri hadisle oynuyor. Biri değil mi? Mealle, biri başka bir şeyle Kur'an'a bir tahribat yapıyor. Amaç ne? Kalpleri ve akılları bulandırma. Ellerinden alamayız, en azından bozalım. Değil mi? elli türlü adam çıkmış. Biri karşısında dansöz oynatıyor. Diyor ki tesettür böyle, biri şu böyle, biri böyle. İslam'a müthiş bir tahribat var. O yirmi birinci yüzyıl zaten ahir zaman olmasındaki en büyük etken bu. Ve müthiş bir sefaat var. Yani günahların içerisinde rahat yaşayıp hiçbir şey umurumda değil. Umursamıyorum. Ölüm beni ilgilendirmez. Ben işlediğim gibi içerim, yerim, kimse beni ilgilendirmez diyen bir ortam söz konusu şu an. Belki burada değil ama büyük metropollerde, büyük şehirlerde ya da bizler tek başımıza kaldığımızda nefslerimiz de böyle. Hakikat bu. Ve cazibeler hevesat zamanında on tane İslam'a susamış, Kur'an'a susamış genç var ama belki dışarıda yüz binlerce haramların içerisinde, hevesat içerisinde gezen, dolaşan, koşan insanlar var. Doğru mu? E şimdi böyle bir cazibedarlık var. on kişiye mi sen gelirsin, yüz bin kişiye mi gidersin? Kur'an'ı bilgin yok, namaz nedir bilmiyorsun, ahiret nedir haberin yok, kabirde ne yapacaksın, başına ne gelecek hiçbirden haberin yok. İki tane de adam çıkıyor hadisle, Kur'an'la vesaire. Değil mi İsmail abi? Mealle ilgili bir orta bir fitne atıyor. Sen hayatında Risale'ni okumamışsın, Kur'an'ın hiçbir bilgin yok, aklın kalbin gitti. E ne yaparsın? Cazibeler, bütün levhiyat, fitneler seni çekmez mi? Doğru mu abi? Bir de adam, ben felsefeyi kullanarak o felsefeciler, maddiyunlar, tabiatperestler yüz binlerce insan imanını çaldılar. Hala çalıyorlar. Hala çalıyorlar. Niye? Çünkü bak kardeşlerimiz on yedi yaşına gelmiş. Birçoğu belki de bu meseleden haberdar değil. Demek ki bu cazibeler hevesat zamanında nasıl bir silah elde etmemiz lazım? Ehli küfür bu kadar tahribat yaparken biz bu ehli küfre karşı nasıl bir silahla silahlanmamız lazım? Doğru mu? Çünkü onların elinde tahribat silahı var. Adam hemen yirmi kanal var. yirmi tane dizi yapıyor. Bir de bir tanesi bitiyor, üç tanesi başlıyor. Hiç bitmiyor abi. Yaz geliyor. Yarın desem belki bir yirmi gün otuz gün olmaz. Abi otuz günlük diziler yapıyorlar ya. Sırf tahribat yapmak için yani. O kadar ki. Peki biz ne yapacağız? Bizim elimizde de öyle bir silah olması lazım ki o tahribatı kökten patlatalım. Ve diyor ki bu cazibedar hevesat zamanında bu takva olan defi mefasit ifsad eden ve terki kebair usul esas olup bir rüşaniyet kesbetmiş. Yani böyle bir asırda büyük günahları terk etmek en büyük usul esas olup büyük bir rüşaniyet kesbetmiş. Bak, bak en büyük mesele takvayı yakalamak. Günahlardan, levhiyattan kaçmak. O, o da neyle oluyor? Ancak imanımızı kuvvetleştirmekle olur. Çünkü adam melekleri inkara gidiyor tek başına kalınca.
Tek başına kalınca Allah haşa görmüyor ama birileri yanında varken görüyor. Bu ne oldu? Bu bir nevi münafıklığa da kapı açıyor değil mi? Ancak takva silahıyla bundan kurtulabilirsin. Üstünlük arayan takvayı bulsun. Ve diyor ki bu zamanda tahribat ve menfi cereyan dehşetlendiği için takva. Bak bu zamanda tahribat çok aşırı derecede. Bak bunu niye üstüne basarak söylüyorum? Aşırı bir şekilde tahribat var. Mesela YouTube'da var, Instagram'da var, TikTok'ta var, dışarıda var, içeride var, her yerde var. Açmayacaksın, izlemeyeceksin. Yolda gidince bakmayacaksın. Gözler fıldır fıldır olmayacak. Eline bir telefon geçtiğinde tek başına kaldığında geçmişi sil olmayacak. Sağda soldaki melekler onlar ne olacak? Onlar da silebiliyor muyuz? Silemiyoruz. Takva bu tahribata karşı en büyük bir esastır. Farzlarını yapan, kebairi işlemeyen kurtulur. Yani o büyük günahlardan, zinadan, faizden, hırsızlıktan, münafıklıktan vesaire kaçanlar, beş farz namazını kılanlar İnşallah kurtulurlar. Bu zaman öyle bir zaman çünkü. Hatta hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem siz diyor dininizin onda dokuzunu yaşıyorsunuz Fatih. Onda dokuzunu eğer birine eksik yapsanız imanınızdan şüphe ederim. Öyle bir zaman gelecek ki ümmetimden dinini onda bir yaşayan kurtulacak. Hadise bak. Onda bir yaşayan kurtulacaktı. Sizce bu zaman öyle bir zaman değil mi? Evet, bu zaman o zaman. Allah'ın izniyle inşallah. Yani Allah bir an evvel bizi bu takva kalkanının altına girenlerden eylesin. En kısa zamanda, en çabuk zamanda. Bu şaka değil. Sen şimdi belki dışarıya çıktıktan sonra ne oldu ki yani diyebilirsin. Ama bu bir tebliğdir yani. İster üstüne alırsın, ister almazsın. Biz kimseye tesir edemeyiz. Ancak tesir Kur'an'ın tesiridir yani. Evet, farzlarını yapan, kebairi işlemeyen kurtulur. Böyle kebairi azime içinde, böyle azim günahlar içinde ameli salihin ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Hem az bir ameli salih bu ağır şeriat içinde çok hükmündedir. Az bir salih amel bile bu zamanda çok hükmünde. Dedik ya, onda birini yapan inşallah kurtulacak. Ama ölçü takvalı olmak, haramdan kaçmak. Bak haramdan kaçma. İstediğin kadar sevap işle. Olmaz. Haramdan kaç, beş farz namazı kılıp, beş farz namazı kılıp az bir ameli saliha işlersen inşallah kurtulursun yani. Ben şahsım demiyorum, Risale-i Nur diyor yani. Ama en büyük mesele ne? Günahlardan kaçmak. Takva içinde bir nevi ameli salih var. Salih amel işliyorsun. Çünkü bak söyleyecek. Çünkü bir haramın terki vaciptir. Bu vacibi işlemek çok sünnetlere mukabil sevap var. Mesela sürekli biz bu manevi barajı dolduruyoruz. Sürekli manevi barajı dolduruyoruz. Yani sürekli diyoruz ki o barajdaki o maneviyatımız en üst derecede olsun. Eğer bu göz kapaklarımız yani baraj kapaklarını açarsak ne olur? Burada üç ayda üç yılda yaptığımız o hizmet üç günde belki değil mi? Gözlerden gidecek. Hani baraj kapaklarını açıyorsun ya, bütün sular gidiyor. Belki adamlar üç gün doldurmuş, üç saatte baraj suları hemen akıp gidiyor.
E sen de manevi olarak kendini üç günde, üç ayda, üç yılda doldursan üç saat gözün harama belki baksa değil mi abi? Ne olur? Mesela sen çarşıya çıkıyorsun ya, niyetinde şu var. Mesela diyorsun ki işte harama bakmayayım, işte böyle sağa sola bakmayayım, işte bu şekilde dikkat edeyim, en azından dikkat edeyim diyorsun. Buradaki niyetin ne biliyor musun? Ameli saliha. Salih amel hükmüne geçti. Üstad diyor ki çünkü bir haramın terki vaciptir. Sen harama bakmayarak vacip bir şey yaptın. Bir vacibi de işlemek çok sünnetlere mukabil sevabı var. Çok sünnetleri yapmak gibi bir sevabı var. Küçük bir haramdan kaçtın, çok sünneti işledin bu zamanda. Ve takva böyle zamanlarda binler günahın tahaccümünde, sana gelen o binler günahın tahaccümünde bir tek içtinap, o, bir, o günahlardan bir an kaçmanla belki faizden, belki yalandan, belki gıybetten vesaire az bir amelle yüzer günah terkinde yüzer vacip işlemiş oluyor. Yüzer vacip işlemiş oluyorsun ya bazen bir günah kaçmaktan. Evet, bu ehemmiyetli nokta niyetiyle, takva namıyla ve günahtan kaçınma kastıyla menfi ibadetten gelen ehemmiyetli ameli saliha. Menfi ibadet ne biliyor musun? Günahlardan kaçmak da ibadet. Ama menfi, yani olumsuz değil aslında ama menfi ibadet. Müsbet ibadetler nedir? Namaz, oruç vesaire. Ama bir de menfi ibadet. Haramdan kaçmak, günahtan kaçmak, levhiyattan kaçmak, sefaatten kaçmak, gıybetten kaçmak. Bunlar hepsi büyük bir içtinap, işte içtinaptır. Ham, günahtan kaçıyorsun ya Murat. Bu büyük bir amel-i salihadır işte. Evet ve Üstad diyor ki Risale-i Nur şakirtlerinin bu zamanda en mühim vazifeleri. Yani bizlerin bu zamanda en büyük vazifemiz tahribata ve günahlara karşı, az önce saydığımız tahribat ve günahlara karşı hem maddi tahribat var hem manevi tahribat var. İbadetten günahlara karşı takvayı esas tutup davranmak gerek. Murat ne yapacağız? En büyük silahımız takva, takva, takva. Madem her dakikada şimdi tarzı hayatı içtimaiyede yüz günah insana karşı geliyor. Hayat-ı içtimaiyede öyle değil mi? Elbette takva ile ve niyeti içtinap, yani günahtan kaçmak ile yüz ameli salih işlemiş hükmündesin. Ama niyetin haramdan günahtan kaçma niyeti olması şarttır yani. Niyet olması olmaz. Evet, malumdur ki bir adamın bir günde harap ettiği bir sarayı yirmi adam yirmi günde yapamaz. Şimdi biz bu odayı balyozla kırsak yarım saatte kaç günde yapılır? Kardeşim? Tahmini lo. Para verirsense bir ayda yapar. Para yoksa neden bir ayda yapacağız? Ama Murat Akgün de vermiyor. Sıkıntı büyük. Yani evet bir ayda değil mi? Çünkü bak biz yirmi dakikada kırdık. Ancak bir ayda yapılır. Bak malumdur ki diyor bir adamın bir günde harap ettiği, yani bizim bir saatte harap ettiğimiz bir yeri yirmi adam yirmi günde yapamaz. Ve bir adamın tahribatına karşı yirmi adam çalışması lazım. Bir kişi kırdı ama burada en az yirmi adam çalışması lazım değil mi Muhammed? Evet, şimdi binler tahribatçıya mukabil. yirmi kanal, YouTube'da yüzlerce kanal, TikTok'ta yüz binlerce belki sayfa, Instagram'da vesaire. Dışarıda aynen o şekilde yüzlerce binlerce İslam'ın içine girmiş münafıklar var. Bu kadar tahribatçıya mukabil Risale-i Nur gibi bir tamircinin, Risale-i Nur'un diğer bir ismi tamirci. Bu derece mukavemeti ve tesiratı pek harikadır. Niye? Eğer bu iki mütekabil kuvvetler bir seviyede olsaydı, yüz tahribatçıya mukabil yüz tane Risale-i Nur medresesi olsaydı hiçbir tahribatçı hiçbir şekilde neşir yapamazdı. Ve eğer bu iki mütekabil kuvvetler bir seviyede olsaydı onun tamirinde mucizevari muvaffakiyet ve futuhat görülecekti. Mucizevari bir muvaffakiyet, bir başarı mucizevi şekilde görünecekti. Son olarak burayı da okuyayım inşallah bitirelim. Risale-i Nur şakirtleri böyle bir hadisede bu ahir zamanda şu an bizim yaptığımız bu hizmet, bu medresedeki hizmetlerimiz, dışarıdaki hizmetlerimiz ihlaslıysa, meslek meşrep uygunsa inşallah ne olacak? Bu manevi mücadeleleri inşallah zamanı sahabedeki gibi, yani asr-ı saadetteki gibi az amelle pek çok büyük sevap ve amel-i saliha medar olur. Hatta ne diyorlarmış biliyor musun? Bu asırla ilgili nasıl ki Bedir ashabı, yani böyle ismi çok duyulmuştur, çok bir sevgi verilir Bedir ashabına. Evet, bu zamanda bu tahribatlara karşı hizmet eden, koşturanlar da inşallah bu asrın Bedir savaşındaki ashabı gibi yani. İnşallah öyleymiş Allah'ın izniyle. İnşallah biz de bu asırda o Bedir'de şehit olanlar gibi, o Bedir gazvesine katılanlar gibi en azından onlara yaklaşmaya çalışan ümmetin hadimleri oluruz. Burada birkaç tane böyle bilgi yazdım buraya. Kendim böyle Risale-i Nur'da çalışırken. Mesela takva manevi bir mücadeledir. Manevi bir mücadele. Şimdi dedik ya karşımızda hem maddi hem manevi bir tahribat var Murat. Takva da manevi bir mücadele. Evet, biz abi bu tahribata karşı tamir yapmak zorundayız. Neyle? Risale-i Nur'un Kur'an'dan aldığı tiryak misal ilaçlarıyla inşallah bu asrın imansızlık hastasına o reçeteyi sunarsak inşallah onların hayatını, imanlarını kurtaracağız yani. Manevi terakkiyatın şifresi, sırrı takvadır. Hani biz sürekli bahsediyoruz ya kemalat insaniye. Mesela bizler beş on sene önce nasıldı? Hamurumuz bozuktu değil mi? Çünkü hiçbir şeyin farkında değildik bak. İman, İslam, haşir, ahiret, kıyamet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashabı, Allah değil mi? Murat hiçbir şeyin bilgimiz yoktu yani. Öyle bir yalancı bir hayat yaşıyorduk. Ne zaman ki bu Kur'an'ın tezgahında Risale-i Nur'un ilaçlarını o hamurla böyle yoğruldu. Ne zaman ki yoğrulmaya başlandı, biz de ne zaman ki adım attık, irade gösterdik, o zaman baktık ki bizde bir şeyler oluyor. Evet bak biz bugün dışarıda levhiyattan kaçıyoruz, haramlardan, günahtan kaçıyoruz, bir de insanların da kaçmasını sağlıyoruz. Niye? Çünkü bu tamirci olan Risale-i Nur hamurumuzu imanla yoğurdu, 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 bizi belli bir noktaya getirdi. Bizim şahsımızla alakalı bir mesele değil. İşte manevi terakkiyatın sırrı, şifresi takvadır. Eğer biz günahlardan kaçarsak o kemalat insaniye en üst noktaya kadar gideriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neredeydi? Zirvedeydi. Niye? En çok takva ondaydı. İşte biz de o takva yolunu, bak silah belli. Silah bu değil. Silah günahtan kaçıp bu tahribata karşı hareket etmek. En başta kendimizde, nefsimizde. Bunu başlatırsak vallahi bu tahribata karşı çok büyük futuhat ve mucizevi bir muvaffakiyet göreceğiz. Hayat programımızda ne olması lazım?
Bak biz burada program yapıyoruz. Haftalık programlarımız var. Bizim kendi şahsi hayat programımızda başta iman ve namaz, akabinde takva ve zühd olması lazım. Hayat programı. Bak haftalık değil, bu hayat programı. Biz bu dakikadan itibaren hayat programımızın içine namazı ne zaman ki dahil edersek, takvayı da üstüne eklersek o kemalat-ı insaniye inşallah ulaşacağız. Bu tahribata karşı çıkacağız. Üstünlük arayan takvayı bulsun. Üstünlük parada değil, maaşta değil. Değil mi abi? Bu kadar takipçim var. Bu kadar sevenim var. Takvan olsa Allah seni sever. Takvan olsa melekler takipçin olur. Doğru mu? Gerçi görünmez, seni beğenmez, yorum atmaz ama ahirette inşallah değil mi? Sana iyi yorumlar atar. Der ya Rabbi bu vallahi iyiydi. Fakirdi, haramdan kaçıydı. Değil mi? Senin davanda hizmet ediyordu. İnsanlar sana inanmazken, insanlar senin ahadiyetini, samediyetini görmezden gelirken buradaki az sayıda kulların ya Rab senin davanda hizmet edip koştular. Takvayla günahtan içtinab ettiler. Levhiyattan, haramdan, mevhiyattan kaçtılar diye ne yapar? Yorum atar. Abi bu zamanda Yusuf olmak lazım. Hazreti Yusuf gibi olmak lazım. Hazreti Yusuf'un gömleği arkadan yırtılmıştı. Şu asrın gömlekleri nereden yırtılıyor? Bence gömlek yok. Öyle söylüyor yani. Bu ağlamamız lazım bir mesele ama evet böyle. Bu asırda gömlek yok. Öyle bir durumda. Ya bizi de izleyen Allah. Hatta o harama girmek, maazallah insan o haramda ölürse var ya imansız gider yani. O an değil ki iman senden gidiyor. Çünkü imanlı bir insan o durumda öyle bir hareket yapamaz. Bir de en son inşallah son bir meseleyle bitirelim. Üstadımız hem Risale'de bir layıkada böyle geçi biliyorsunuz. Üstadımız Tahir Paşa'nın konağında kalırken Tahir Paşa'nın altı tane kızı varmış. Üç büyük, üç küçük. Üstadımız iki yıl o konakta kalmış. İki yıl o konakta kalmasına rağmen üç büyük, üç küçük kızı birbirinden ayırt edemiyormuş yani. Tefrik edemiyormuş. Ondan sonra bir tane alim gelmiş o eve. İki gün içerisinde o küçük büyük kızlar birbirinden ayırt etmeye başlamış. Hatta üstadımız demiş ben iki yıl burada olmama rağmen onları tefrik edemiyordum. Birbirinden ayırt edemiyordum. Sormuşlar bu azim mesele nasıl oldu? Üstadımız diyordu ki ilmin izzeti bakmaya müsaade etmiyor. İlmin izzetini muhafaza ediyormuş. Çünkü bizde maneviyat adına hiçbir şey kalmamış. İman adına hiçbir şey kalmamış. Namazla ilgili hiçbir şey kalmamış. En büyük problemlerden biri işte bu manevi problemler. Son olarak üstadımız yine bir gün İstanbul'da Abdullah Yeğin abiyle birlikte sahilin oradan gidiyorlar. Sahil dediğimiz İstanbul'da biliyorsunuz Eminönü taraflarında. Arabayla giderken üstadımız tam böyle denizi seyrederken bakmış bir adamla bir kadın sarılıyorlar Fatih. Üstadımız o anda hemen yüzünü çevirmiş ağlamaya başlamış. Bediüzzaman Said Nursi diyorlar ya başkasının günahını ağlayan adam. Ağlamaya başlamış. Yani Abdullah Yeğin abi herhalde değil yanlış değilsem. Belki onların değil o taraftaki halini hayal etti ki üstadımız ağlamış. Allah bizi bu bütün levhiyattan, sefaatten, haramlardan içtinab edenlerden eylesin. Allah bizi bu asrın Yusufları eylesin. Rabbimiz inşallah bizi o ashabına nasıl ki Efendimiz'den Bedir'de o savaşa, o gazveye katılıp isimleri ta bugüne kadar gelmişse inşallah bizi de bu asrın Bedir'e giden ashabı etsin yani. Allah bizi cennetiyle müşerref etsin. İmanla kabre girmeyi hepimize nasip etsin. Risale-i Nur'a hadim eylesin inşallah. Risale-i Nur'a Kur'an'a hizmet ettirsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.